Deneyim ve başarısızlık arasındaki fark. Bunu çok soruyorlar. Hocam, deneyimle başarısızlık arasındaki fark ne? Biz ne yaşıyoruz? Başarısızlık yaptığımız bir eylemi yarıda bırakmaktır. Deneyim ise yaptığımız eylemlerden bir tecrübe ortaya çıkartmaktır. Edison'a sormuşlar. Lambayı üretirken kaç kere başarısız olsun diye. Edison'un verdiği cevap çok güzel ve çok düşündürücü bir cevaptır. Lambayı bulana kadar en az bin tane deney yaptım. Ve o bin deneyde bir lambanın nasıl yanmayacağını öğrendim. Bakın burada başarısızlık demiyor, deneyimden bahsediyor. O bin tane lamba deneyinde nasıl yanmayacağını keşfettim diyor. Bizler de hayatımızda yapmış olduğumuz tüm e, atılımlarda, eylemlerde eğer onu bırakırsak başarısız oluruz. Ama yaptığımız eylemlerde neyi nerede yanlış yaptık, biz hangi hatadan dolayı bunu başaramıyoruz diye düşünürsek deneyim olarak kabul ederiz. Ve bir dahaki atacağımız adımdan, bu deneyimden faydalanarak tekrarını yapmayız ve başka yollar ararız kendimize. Başka fırsatlar çıkartırız kendimize. Sizler de hayatınızda eğer başarısız olduğunuzu düşündüğünüz bazı alanlar, duygu olur, iş olur, maddi manevi bir hareket, bir eylem olur. Lütfen vazgeçmeyin. O yaşadığınız tecrübe olarak bakın, notlarınızı alın, nerede ve nasıl yanlış yaptığınızı keşfedin ve önünüze bunları bir adım geriye atarak iki adım ileriye adım atın. İşte o zaman başarırsınız arkadaşlar. Her başarısızlığı deneyim olarak kabul ederseniz başarının tüm kapıları, tüm yolları size açılır. Unutmayın, başarı başarısızlıktan gelir. Bunu eğer kabul ederseniz her başarısızlığınız sizin başarıya giden bir yolunuzdur.